Hello arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar.
Bugün sabah başlayacaktım kalktığımda. Yine sabah saat ama bakıyorum saate hemen.
Bakıyorsun.
Şöyle saat on bire on iki geçiyor. Biz A V M'ye geldik. İzmir'deyiz. Ee, H and M'deyim şu anda. Birkaç bir şey alacağım. Bayram harçlıkları harcama videosu çok istemişsiniz. Öyle gördüm. Ee, ben de bayram harçlıkları harcama değil de böyle alışverişimsi bir günümsü vlog gibi bir şey istedim çekmek. İki buçuk aydır İzmir'e gelmiyordum. Gerçekten çok fazla gelmek istiyordum. Ve geldiğim gibi dedim ki ben video çekmeliyim. Evet arkadaşlar, o yüzden şimdi bakacağım birazcık. Size de gösteririm. Bu da Arya. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ben e, böyle hafif yazlık bir alışveriş yapacağım. Short, işte kot short ve böyle e, basic böyle croplar istiyorum. Şu, şu tarz bir şeyler istiyorum ama kolları açık da olabilir. Yani şimdi bakınacağım. Bu Bershka'ya da gideceğim çünkü tam olarak verimli bir alışveriş yapmak istiyorum. Daha çok yazlık bir şeyler istiyorum ama hani yazlık bir şeyler çok da gelmemiş yani. Kapat. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ben e, böyle hafif yazlık bir alışveriş yapacağım. Short, işte kot short ve böyle e, basic böyle croplar istiyorum. Şu, şu tarz bir şeyler istiyorum ama kolları açık da olabilir. Yani şimdi bakınacağım. Bu Bershka'ya da gideceğim çünkü tam olarak verimli bir alışveriş yapmak istiyorum. Daha çok yazlık bir şeyler istiyorum ama hani yazlık bir şeyler çok da gelmemiş yani.
Arkadaşlar ben neredeyse hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey beğenemedim yani. Şöyle istediğim, böyle beklediğim hiçbir şey bulamadım. Şimdi böyle takı yeri gibi bir yer var. Oradan bir şeyler alacağım. Çünkü takıya çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ben dün de buradaydım ve Kemeraltı'na gittim. Birkaç tane takı aldım. Çok bir şey almadım aslında. Şimdi burayı çekeceğim. H and M böyle bir makyaj şeyleri geri getirmiş. Eskiden ben küçükken vardı. Şimdi tekrardan böyle çıkmış. Bakıyorum öyle. Böyle daha pek bir şey bulamadım ama böyle H and M'in takıları kolay kolay kararmıyor. Ben kullandım, çoğu kararmadı hatta. Hala kullandığım böyle küpesi falan filan var yani. Şimdi ben böyle üç parça takı beğendim. Bir tanesi böyle, bir tanesi de şöyle kalpli bir şey, bir tanesi de böyle. Ben bilmiyorum hangisini alacağım ama sanırım bunu alacağım. Bunu çok beğendim ya da bunu, bilmiyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum, benim erkek kardeşim alıyor o yüzden. <laughs> Yani şöyle bir şey. Üç tane. Arkadaşlar biz tam H and M'den çıkıyorduk. Sonra annem dedi ki bu etek çok güzelmiş dedi ve ben hemen denedim. Şöyle ay. Şöyle göstereyim, bence çok tatlı oldu. Sanırım bunu alacağım. Şimdi arkadaşlar Sephora'ya geldim. Böyle biraz bakınacağım. Şöyle bakıyorum. Ordinary markası gelmiş ve aşırı ucuz fiyatları, bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi Zara'ya giriyorum. Ben Sephora'dan hiçbir şey almadım. Çünkü çoğu şeye ihtiyacım yoktu ve böyle şimdi birazcık gezineceğim burada. Arkadaşlar şimdi böyle bir elbise beğendim ama kesin olmayacak ama ben yine de deneyeceğim. Biraz daha şöyle gezineceğim. Arkadaşlar şaka maka ben böyle bir sürü şey buldum.
Ben de bakın.
Arada böyle bir sürü şey buldu.
Ben de.
Şimdi geziniyoruz, hala Zara'dayız. Kabinde deneyeceğim inşallah birazdan. Arkadaşlar şimdi ben hala Zara'dayım. En son ben e, yedi sekiz parçayla kabine girdim ve hiçbir istediğim gibi durmadı elbise falan. Ben de en son şöyle bir üstte karar kıldım. Bunu alacağım. Zaten eve gidince her şeyi gösteririm diye düşünüyorum.
Şimdi buradan çıkacağız. Flying Tiger'a gideceğiz. Sonra Bershka'ya gideceğiz. Toyshop'a gideceğiz. Zara'ya gidip eve gideceğiz. Ama farklı da olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Öyle. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Bir saat oldu herhalde. Biz sabahtan beri Zara'dayız. Şimdi çıkıyoruz. Flying Tiger'a doğru gidiyoruz. Kolumdaki çok ağır poşetler ve ben o poşetlerle kamerayı tutuyorum her neyse. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Gerçekten çok beğeniyorum ben bu mağazayı. Şimdi gidiyoruz. Ve böyle. Ben gerçekten çok beğendiğim bir mağaza. Buradan güzel bir alışveriş yapmak istiyorum. Yani inşallah. Şöyle göstereyim. Gerçekten aşırı tatlı işte e, defterler, kalemler, şeyler, böyle salak saçma şeyler var ama insanlar gerçekten dikkatini çekiyor. Şöyle göstereyim. Ama bayağı beğeniyorum. Bakar mısınız? Gözlük şeyleri bile var, şeysi tutacağı. Ha, öyle bir şey işte deniyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoş duruyor böyle şeyler. Ben çok beğeniyorum. Şimdi inşallah güzel bir alışveriş yapacağım. Bu çöp kutusunu alacağım. Çok beğeniyordum. Bir de böyle bir şey alacağım. Bir de şöyle iki parça bir şey beğendim ama bilmiyorum. Kutusunu aldık ama poşet yokmuş. Elimizde böyle geziyoruz ya. Şimdi Bershka'ya doğru gidiyoruz. Bershka'da istediğim şunun cüzdanı gibi bir şey vardı. Onu almak istiyordum. Baksanıza Miu gözlüklerin muadili burada. Ama bulamadım cüzdanı. Şimdi oyuncakçıya doğru gideceğiz. Bunu da böyle elimde taşıyorum ya. Şaka mı? Arkadaşlar çok mutluyum çünkü buraya Mac açılıyormuş. En sevdiğim A V M'ye. Arkadaşlar şimdi Ekru'ya geldim. Ekru'ya gelmeden önce Flormar'a girdim. Bir tane istediğim böyle Y S L'nin muadili bir tane ürün vardı. Ona baktım. Şöyle bir rengi var. Ben gayet beğendim yapısını, dokusunu. Ama internette nedense daha ucuz. Anlamadım. Ee, burada beş yüz T L'ydi. İnternette üç yüz elli T L gibi bir fiyatı var. O kadar da ucuz değil farkındaysanız ama ne bileyim, anneme de bir soracağım. Öyle alacağım. Annemden ayrıldım. Ekru'ya bakıyorum şimdi. Burada çok güzel şeyler var ama bazen o kadar kalitesiz oluyor ki o yüzden bakıyorum. Ya şunları Arya görse var ya çıldırır. Gerçekten. Delirir. Ama o yok. Ekru'dan hiçbir şey almadım ama şunları koyacak bir poşet buldum. Ay. Bu da zar zor zaten. O yüzden bunu aldım hemen. Önce Toy Shop'a girdik ve kardeşime böyle iki tane şey aldık. Bunları da açarız.
Daha bir sürü alacağız. Bir tane daha, iki tane daha alacağız. Kromili, Maymerolu.
Şimdi Arya aldığı bir tane şeyi açacak.
Lütfen.
Hemen aç. Patlatarak açabilirsin bence.
Hmm.
Bakayım.
Hayır.
İstemediğin değil mi?
Evet. Ben bunu istemiyorum.
Bakabilir miyim? Arkadaşlar Arya az önce açmadan önce dedi ki şu dışında ben her şeye okeyim dedi. Ve istemediği şey çıktı.
Ya hayır ya, istemiyorum.
Tamam, ben şimdi Boyner'a gideceğim. Az önce Victoria's Secret'a girdim arkadaşlar.
Bir dakika.
Çok beğendiğim bir e, cüzdan kartlığa baktım. Fiyatı da bence çok okeydi. E, şimdi Boyner'den de bakacağım.
Abla.
Ona göre alacağım. Ya şimdi bunu açıyor bakalım.
Gebili.
Gebili hadi.
En sevdiğim şey. Yırtıyorum.
Hadi daha hızlı.
Şu. Bu ne? Kart olabilir mi?
Bura, boş ver, çöp.
Değilmiş.
Şöyle bir şey çıktı.
Ama demek.
Yine çok saçma ikinci şey bence.
Ha, bence çok gerekli.
Yandan aç. Evet.
Evet. İstediğim çıktı bak. Bu sefer gerçekten istediğim çıktı. Kutusu. Bak. Bak.
Aa evet.
İstediğim çıktı. Karakteri de burada. Toyshop'a çok teşekkür ederim. Gerçekten Toyshop. Tam benim zevkimi biliyorsunuz.
Arya sen seçtin bunu. O kadar ürün arası.
Ay evet. Ben seçtim. Kendime de çok teşekkür ederim. Ben bunu gerçekten...
Şimdi diğerini açalım.
Evet, diğerine.
Son paketimiz.
Yine açıyoruz.
Bakalım bir gösterelim.
Şöyle şeyler.
Hangisini istiyorsun? Biraz totem yap.
Ben, bence hepsi çok güzel.
Evet hadi aç.
Hepsi çok güzel.
Ben birazdan Victoria's Secret'a gidip o kartlı alacağım büyük ihtimalle.
Ben de...
Çünkü Boyner'de yoktu. Baktım.
Ay ne acaba? Çok heyecanlıyım.
Hadi bakayım bir.
Dur hayır.
Arya getirsene. Şöyle bir şey.
Ne olabilir?
Bayağı da büyük, vitrindekiler gayet güzeldi ama inşallah bu da güzeldir.
Açamıyorum. Ah.
Hadi.
Annemi açtırayım mı? Dur ben
Dur. Sen beni çek. Bir dakika.
açalım. Tut, tut, tut. Tut.
Aha.
Ne kutu? Şaka mı?
Aşırı güzel. Ben bunu benim odama çaldım.
Hayır, hayır, hayır. Anne.
Losyonu mu alsam? Ay yani vücut spreyi. Yoksa cüzdan mı alsam hiç bilemedim ama. Hadi inşallah. Yaklaşık yirmi beş dakikadır babamı bekliyoruz ya şu şekilde. Oturduk. Paketler burada böyle yirmi beş yirmi yedi dakika olmuştur. Babam daha gelmedi. Ama üç dakikaya geliyormuş. Şimdi eve gidince size aldıklarımı gösteririm. Aşırı derecede yağmur yağıyor. Şu an <laughs> hadi gidelim. Eve gidiyoruz. Şöyle şimdi biz anneannemgildeydik. Şimdi ise Didim'e doğru yola çıkacağız. Arabanın hali falan. Böyle kardeşim için birazcık alışveriş falan filan yaptık.
Arkadaşlar burada arkada da gençler cips aldım.
Şimdi yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi cips aldık.
Aa, aa, aa.
Bunları yiyeceğiz. Bakayım. Arya bu yanlış, git değiştir.
Ne?
Bundan alacaktık. Git değiştir.
Tamam. Ya.
Evet, tam olarak o. Şimdi arkadaşlar bunları yiyip işte yolumuza devam edeceğiz.
Gelip onlar.
Ve oturma alanımız o kadar kısıtlı ki.
Yani.
Yani yapacak bir şey yok. Eve gidince tekrardan açarım. Gökkuşağı çok güzel. Evet. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Birkaç dakika oldu. Hemen ben aldıklarımı göstermek istiyorum. Bugünkü ve dünkü alışverişimi göstermek istiyorum. İlk olarak dünkülere hepsini göstermem. İlk olarak kardeşimin bunu görmüştünüz zaten. Böyle bir tane. Bir tane böyle düz. Ve bir tane de böyle atletler aldık. Böyleydi onunki. Yani bugünküler öyleydi. Arya birazcık sessiz olur musun? Şimdi kendimin aldığı bugünküleri göstereceğim. H and M'den aldığım. Bakın bu etek mükemmel. Bunu inşallah e, giyineceğim. Havalar ısınırsa. Nisan ayı geldi, daha yağmur yağıyordu yani. Şöyle şunu da Zara'dan aldım. Bunun videoda gösteremedim ama olsun. Şöyle bir body. Bu böyleydi. Sonra bunlar birazcık bizim ıvırımız, zıvırımız vesaire vesaire. Ben bu poşeti yırtıyorum her neyse. Böyle bir çöp kovası aldım kendime. Videoda tam göstermemiştim. Böyle çok tatlı. Ben bunu çok beğendim.
Evet, bence de bayağı güzel.
Evet. Bunu hemen kaldıralım.
Evet, içindekileri de alalım.
Sonra e, hemen kısa kısa göstereceğim. Kardeşime böyle atletler aldık. Sürekli bakar mısınız? Aşırı beğeniyorum ben böyle şeyleri. Ee, bir de bu da Arya'nın. Arya ses yapma. Bu da Arya'nın böyle bir şey aldık.
Arkadaşlar bir de kardeşime şunu aldım.
Evet, sürekli böyle şeyler, oyuncaklar falan aldık. Arkadaşlar e, şöyle birkaç tane de oyuncak aldık. Şöyle. Bir iki ay sonra doğacak Haziran'da. Şu an Nisan'ın on beşindeyiz. Haziran'ın on altısı gibi düşün, düşünülüyor. Ama dediğim gibi bilmiyorum ne zaman var. Şey nerede ya?
Ne?
Ee, bu arada şöyle E B B'ye gittik dün. Deli gibi alışveriş yaptık. Hani buralar full e-bebek falan. Bunları göstermeyeceğim fazla bir şey.
Evet, bayağı elbek var.
Ee, aldığımız şu eşyalar nerede?
Neyi?
Ee, doğumda falan. Biz şöyle bir şey yaptık.
Onları annem.
Ee, doğumda falan böyle çikolata anahtarlıklar için e, süs eşyası aldık. Biz kendimiz yapacağız onların hepsini.
Evet. Şunu.
Evet. Ee, sonra Arya'nın açtığı. Bunları zaten gördüğünüz videoda yani.
Evet. Bir de şunları falan aldım.
Ee, bir de e-bebekten böyle birkaç bir şey. Ha, bazıları burada anahtarlıklarımızın.
Ha, şunu göstermeyi unuttuk.
Dur.
Şu not defteri.
Ha, evet böyle bir şey aldık. Ee, şimdi arkadaşlar böyle anahtarlıklar aldık. Bunları süsleyeceğiz vesaire. Bir de şöyle de mumlar aldık. Ee, böyle süsleyeceğiz birkaç bir şekilde. İnşallah tahminimce güzel bir şey olur.
Şöyle.
Ee, dün de takıcıya gittim. Şöyle bende bundan vardı. Kopmuştu. Bir de bundan aldım. Böyle birkaç şey aldım. Kolye aldım ama o valizde sanırım. Şimdi arkadaşlar kardeşimin bu elbiselerini halledeceğiz vesaire. Sonra bir de aksesuarlarını falan filan yapacağız. Oraları bilmiyorum çeker miyim? Şimdi onları yapıyorum. Arkadaşlar ben şimdi yaptım böyle. Ee, sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz.
Çok yorulduk ki.
Gerçekten o kadar şey yaptık, yorulduk. Evet. Şöyle bunları tek tek boyadık. Böyle oldu bir tanesi her neyse. Ee, sonra tek tek bunların hepsini yaptım. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi yukarı gidip kendime kahve ödüllendireceğim. Ve bunlar da böyle oldu. Çok tatlı değil mi? Her neyse hadi gidelim kahve yapalım. Ay düşüyordum. Şimdi anneme Türk kahvesi yapacağım. Evet. Birazcık motive oldum şu anda. Çünkü heyecanlandım herhalde ya. Çünkü uzun süre sonra yedi yıl sonra tekrardan kardeşim oluyor ya. Arya çünkü yedi yaşında. Evet arkadaşlar yedi yıl sonra tekrardan aynı heyecanı tatıyorum. Biraz garip. Biraz garip bir şey ama olsun. Az önce duraklaşmışım. O yüzden biraz kötü olmuş olabilir video. Ama bilmiyorum. Şimdi double kahve yapacağım. Kahve yapmayı biliyorum. Şöyle bir fincanda yaparım herhalde. Bir de bakıyorum kendime. Nescafe bayılıyorum. Evet, son iki tane Nescafe kalmış. Hemen yapayım ben bunları. Ay ay. Çok özledim evim, mutfağım. Tatlı yapacağım. Ama bugün mü yarın mı yapsam bilmiyorum. Şimdi ben burayı yapıp geliyorum.
Kendime böyle bir kahve yaptım. Karıştırmadım ama. Anneme de böyle çok güzel bir kahve yaptım. Yani inşallah çok güzeldir. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.